Selamlar, selamlar, selamlar. Hepinize merhabalar. Ben Eren Pala. Uzun zamandır yoktum. Bayağı yorumlarda akıbetimi soranlar, neler yaptığımı merak edenler olmuş. Bu videoda bu soruları cevaplıyor olacağım. Sizin en son benim Y K S çalıştığımdan haberiniz var. T Y T fizik ve A Y T fizik çalışarak başlamıştım Y K S çalışmaya. Aa, aslında benim için çok zevkli bir süreçti. Çünkü fizik gerçekten benim çok sevdiğim bir alan, çok öğrenmek istediğim bir alan. Yani lisede de liseye gitmediğim için çok az fikrim olan ve işte mühendis arkadaşlarımın yanında bazen sırf bu yüzden A Y T fizik falan <laughs> bilmediğim için eziyorlar beni. Biraz gerçekten benim istediğim bir alan çünkü çok ilgiliydim. Süreç benim için çok kolay oldu ya fizik çalışma süreci. A Y T fiziği bir buçuk ayda bitirdim. Bu bir buçuk ayda da gerçekten çok iyi düzeyde bitirdim. Çünkü yani şunu fark ettim abi, gerçekten lise fiziğinde hiçbir şey yok. Ben bunları zaten Boğaziçi'nde kalkülüs dersleri alırken falan yanlışlıkla <laughs> öğrenmişim yani hiç haberim bile olmadan. O yüzden güzel, kolay ve zevkli geçti. Gayet rahattı. Zaten iki bin yirmi beş Y K S'de de T Y T fizikle A Y T fiziği fullledim. Evet, iki bin yirmi beş Y K S'ye girdim ama bu fizik çalıştıktan sonra zaten ben kimya ve biyolojiden o kadar haz almadım. Bir de yetişkin sorumlulukları falan derken benim hayatıma çok uygun bir şey olmadı. Gerçekten Y K S ya lisenin sonunda ya da o mezun senede gerçekten buna tamamen odaklanabilmişken yapılması gereken bir şey. Çünkü diğer türlü sevmediğiniz şeyleri çalışmak için, yani mesela ya kimyadan üstün bir haz almıyorum. Onu çalışmak için çok fazla motivasyona ihtiyacım var. Para kazanmam gerekiyor. Haftada en az iki gün çalışıyorum. İşlerim var. Burada işte hem aileme yardımcı olmak hem kendimi geçindirmek için. Çünkü buradan ben bir de aile evime taşındım. İstanbul'dan Ankara'ya gittim bu süreci geçirmek adına. Daha kolay olur dedim kendi kendime ama daha kolay olmadı. Şimdi baktığım zaman annem var, babam var, küçük kız kardeşim var. Bunların hepsinin belli hastalıkları var ve ben sürekli şoförlük yapmak durumunda kalıyorum. Tabii ki bunu yapmam gerekiyor. Ehliyeti olan <laughs> sorumlu bir evlat olarak en az haftada üç kere hastaneye gitme. Haftada iki gün ben çalışıyorum. En az haftada iki günde kız arkadaşımla takılıyorum falan desek zaten o anki hayatıma çok uygun bir şey olmadı. Özellikle fizik bittikten sonra, çünkü kendimde kimya ve biyolojiyi çok üst seviye çalışacak enerjiyi bulamadım. Biraz üstünkörü baktım. Sonra zaten bıraktım çalışmayı. Dedim ki bu Y K S bana göre değil. Ama bu kopuşun asıl noktası, yani benim fiziği bitirip kimyadan ve biyolojiden tabii ki yani belli bir haz alırım çünkü öğren-, öğrenmeye devam ediyorsun ama fizikten aldığım heyecanı almıyordum. O heyecanın olmaması veya vaktimin olmaması değil. Vakti ben her türlü yaratırım. Planlamayı her türlü yaparım. Zaten benim işim bu. Yani kendi okulumda da böyle yapıyorum. Bu şekilde iyi bir öğrenciyim. Kendi işlerimde de böyle bir disiplinim var. Buradaki kopuş noktası aslında benim gideceğim yer ve hedeflerimle ilgili veri setime yeni verilerin eklenmesi oldu. Bu da nedir? Ben Sabancı'ya gitmeyi düşünüyorum. Sabancı'da işte endüstri mühendisi yaparım. Hem okul kolay, çok fazla emek göstermeme gerek yok. Okulun dışında oradaki kiralar ucuz. Çok önemli bir faktör bence kiraların ucuz olması. Çünkü burada çok uçuk kiralar veriyoruz Hisar üstünde. Boğaziçi Üniversitesi'nde okurken. Yani bir saatlik toplu ulaşım yolu çapında hiçbir yerde uygun kiraya kalamıyorsunuz zaten. Bu bir gerçeklik. İşte kiraların ucuz olması, okulun rahat olması, benim okul dışındaki yaptığım aktivitelere, işlerime, projelerime devam edebilecek olmam falan beni aslında Sabancı'ya yönlendirmişti. Ama orada işte yeni arkadaşlarla tanışmam ve karşılaştırmalı işte buradaki Boğaziçi'ndeki arkadaşlarımın, mühendis Çocukluk arkadaşları var mesela işte Sabancı'da. Onları kıyaslama fırsatı bulmam, yaşadıkları hayatı kıyaslama fırsatı bulmam, öğrenci hayatını ve öğrenciler arasındaki bazen hiyerarşik ve hem sosyo-kültürel hem sosyoekonomik farklılıkların derinleşmesini sağlayan mekanların oluşturduğu farklar falan, çok karmaşık konuştum neyse. Yani bunlardan sonra Sabancı'ya gitmemeye karar vermem. Buradaki zaten asıl kopuş noktası oldu. Evet, asıl orada Y K S çalışmayı bıraktım. Sonra geldim İstanbul'a döndüm. Ankara'yı bıraktım, İstanbul'a döndüm. Güzelim Boğaziçi'ne geldim. Yaz okuluyla geçti bu yaz. İşte iki ay güzel, gayet zevkli bir şekilde yaz okuluma devam ettim. Güzel dersler aldım. Oh be, Boğaziçi varmış dedim. E, buradaki zaten benim iş planım değişmiyor. Kariyer planım yine aynı. Yapacağım iş yine aynı. Endüstri mühendisliği okusam da aynı. İşletme okusam da aynı. Sadece öğrenmek istediğim şeyler var aslında işten ziyade. Bunlar da tabii ki benim kariyerime yardımcı olacak şeyler. Ben burada zaten Boğaziçi İşletme'de iyi bir öğrenci olarak Boğaziçi İşletme'deki öğrencilerin almaya yemediği bazı zor matematik derslerini alarak devam edeceğim. Ama ne olacak? Biraz ortalamam düşer en fazla. <laughs> Onu da hallederiz. Buradaki yamyam mühendislerle kapışmayı ben zaten göze alıyorum. Zaten ben çoğundan daha mühendisimdir deyip çok yüksek konuşmuş oluyorum. Neyse. Ağustos'un başında yaz okulu bittikten sonra özellikle bu son projelerimiz, yeni projelerimiz üzerinde çalışıyoruz. Buradaki en önemlilerinden birisi yeni sosyal sorumluluk projemiz. Bu sosyal sorumluluk projesi kapsamında işte e, maddi durumu olmayan veya doğru sosyokültürel ortamlarda da bu sebepten dolayı yetişemeyen öğrencilere hem bir vizyon aktarımı hem işte Y K S çalışırken kaynak desteği yapabilmek ve mentörlük desteği sunmak için bir dernek kurma projemiz var. İşte yeni bir kanal açıyoruz. Bu kanalda da lisede yeterince kavramsal olarak doğru anlatılmayan, altı boş kalan, öğrencilerin ezberlemek zorunda kaldığı yerlerin mantığıyla vermek ve o ezberci hem müfredatı hem de eğitim geleneğini bir tık yık. Ben bir sürü öğrenciye mentörlük veriyorum. Bu öğrenciler de gerçekten çok iyi öğrenciler oluyorlar. Çok iyi yerlere geliyorlar. Koç'a, Boğaziçi'ne gidiyorlar. Soruyorum öğrenciye integral nedir? Ya o öğrenci kırk net yapsa da fark etmiyor. kırk net yapsa da şimdiye kadar bu soruyu doğru cevaplayan hiçbir öğrencim olmadı. Bu da beni gerçekten çok üzüyor. Yani lise müfredatında integralin asıl tanımı bile yok. Bu da çok üzücü baktığınız zaman. Bu kanalda hem işte böyle ders videoları çekmek, özellikle matematik ve fizikte eğer istekleriniz olursa diğer dersler için de çekmeye ve bunları çekecek arkadaşlar bulmaya çalışacağız. Çünkü biz akran öğrenmesine gerçekten, yani ben aşırı inanıyorum. Ben şimdiye kadar öğrendiğim çoğu şeyi hocalarımdan değil arkadaşlarımdan öğrendim. O yüzden akran öğrenmesini öne çıkardığımız bir tarzla orada işte soru videoları, özellikle soru çözüm videolarıyla bir mindset, bir zihin yapısı aktarımı yapmaya çalışacağız. Onun dışında yine akademi projelerimiz devam edecek. Bu sene döndüm. Çok fena döndüm. Çok fena işler yapacağım. Bu da buraya not olsun. Yani bu süreçte yanınızda olacağım. Bir sürü ücretsiz kaynak falan filan ayarlayacağız. Şimdi onların detayını başlayalım. Bunlar başka videoların konusu. Çok güzel topikler gelecek. Güzel tartışmalar gelecek. Bu ezber bozan şeyler. Özellikle hem öğrenme yöntemleri olsun hem Y K S'de bu sıkıntılı detaylar olsun. Bunları yönetme olsun. Bunların üzerine çok detaylı detaylı çalışacağız. Şimdiden planımız hazır. Videolarımız da, stoklarımız da hazır. O yüzden videoları kaçırmamak için abone olun, zili açın. Fikirlerinizi lütfen yorumda belirtin. Çünkü sizin fikirleriniz gerçekten benim için çok önemli. O zaman ne yapalım? Bay bay diyelim.
Görüşürüz.
Seviliyorsunuz. Görüşürüz.